Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde daha önce kalsiyum hidroksit pansumanı yaptığımız dişte geçici dolguyu sökerek kök kanalı içerisindeki kalsiyum hidroksit medikasyonu uzaklaştırmayı ve ardından da e, gütaperkalı e, dolum yapmayı göstereceğiz alt molar dişte. İlk önce e, bir rond frezle geçici dolgumu uzaklaştırıyorum. Evet arkadaşlar, geçici dolgu ve kavite içerisindeki pamuk peleti çıkarttık. Kanallarımızı tekrar lokasyonlarını tespit ediyoruz. Kanal içerisindeki kalsiyum hidroksit maddesini eğelerle çıkartıyoruz. Bir yandan da irrigasyon yaparak ilacın daha rahat bir şekilde, daha etkili bir şekilde kanaldan dışarı atılmasını sağlıyoruz.
Hocam, kalsiyum hidroksit artık olarak kanalların içerisinde, dentin duvarlarında kalsa bunun uzun dönemde bir zararı olur mu?
Ee, kanal patının dentin tübülleri içerisine adaptasyonunu engelleyecektir. Ve zaman içerisinde kalsiyum hidroksit çözülerek yerinde boşluklar bırakacaktır. Burası da tekrar kanalın rekontamine olmasına ve içeride eğer mikroorganizma artı kalmadıysa, kaldıysa bu mikroorganizmaların tekrar çoğalması için bir boşluk oluşturacaktır. Bunun yanı sıra bir özelliği de kalsiyum hidroksitin çinko oksit öjenol esaslı kanal patlarının sertleşmesini hızlandırmasıdır. Dolayısıyla eğer ilaç artığı kalırsa kök kanalı içerisinde biz kanalı daha dolduramadan kanal patı sertleşecektir ve böylelikle de yeterli bir çalışma sağlayamayacağız. Bu nedenle kanal içerisinde kalsiyum hidroksit artığı kalması istenmez. Sizin hocam burada ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Bu anlamda şöyle bir şey söylesek herhalde yanlış olmayacaktır. İlk baştaki e, orijinal kanal artıklarını e, kanaldan tamamen temizlemek kadar kalsiyum hidroksiti de uzaklaştırmak önem arz ediyor. Bu söylediklerinizin doğrultusunda.
Çok teşekkürler hocam. Evet arkadaşlar, kanallarımızdan kalsiyum hidroksit çıkarttık. İrrigasyonda kalsiyum hidroksiti uzaklaştırdık. Kanallarımızı kuruttuk. Şu an en son kağıt konimi de e, kanal içerisine yerleştirerek kurutma işlemini tamamlıyorum. Evet, evet, artık kağıdım kuru çıktığına göre kanallarım doldurmaya hazır demektir. Ee, kanal patımızı Hazırladık. Ee, kanal patımız, kanal patımızı e, ticari bir marka kullanarak hazırladık. Sizin bu durumda her zamanki gibi gliserin alçı karışımını e, hazırlamanız yeterli olacaktır. E, ana konumuzu seçiyoruz. Kanal çapımız kırk numaraydı. Dolayısıyla seçeceğimiz ana konumda kırk numara olması lazım. E, meziobukkal kanalı doldurarak başlayacağız. Çalışma boyumuz on yedi milimetreydi. on yedi milimetreyi cetvelimden ayarlıyorum ve on yedi milimetre noktasından bükerek işaretliyorum. Kanal patıma, e, kanal patımı güte üzerine alıyorum ve kanal içerisine ilerletiyorum gütaperkamı. Evet. Tam tüberkül tepesini referans aldığımızda e, ana konumun istediğim noktaya ulaştığını görüyorum. E, bu noktada birkaç pompalama hareketiyle kanal patının dentin e, duvarı yüzeylerine, kanal dentin yüzeylerine e, nüfuz etmesini kolaylaştırıyorum. Ve lateral kondensasyon işlemi için bir otuz numara spreader'ı alarak gütaperkamı sıkıştırıyorum kanal içerisinde. Evet, seçeceğim ikinci anakon son kullandığım spreader'dan bir numara küçük olmalı. yirmi beş numaralık gütaperkayı alıyorum. Kanal patımı buluyorum. Spreader'ı saat yönünün tersinde tersine çevirerek çıkartıyorum ve zaman kaybetmeden yardımcı konumu kanal içerisine yerleştiriyorum. Ardından bir numara büyük spreader'ımı kanal içerisine yerleştirip yer açıyorum. Spreader'ımı çıkartmıyorum. Yerinde kalıyor. Spreader'ımdan bir numara küçük gütaperkayı hazırlıyorum bu arada. Spreader'ımı çıkartır çıkartmaz Hazırladığım yardımcı gütaperka konunu da kanala yerleştiriyorum. Daha sonra bir numara daha büyük spreader seçip kanal içerisine yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu arada kanalı ne kadar iyi genişletirseniz, e, bu koni formunu ne kadar iyi verirseniz doldurmanız da o kadar kolaylaşacaktır. Kanala flare formunu, koni formunu vermeye özen gösterin. Bunun üzerinde zaman ve enerji harcayın. Evet, otuz beş numara gütaperkamı da yerleştiriyorum. Ve kırk numara spreader'la lateral kondensasyon işlemine devam ediyorum. Evet, kanalınız bol miktarda gütaperka almalıdır. Bir iki tane gütaperkanın e, girmesi yeterli değildir. Olabildiğince çok sayıda gütaperka alması lazım. Ödevlerinizde de zaten geri dönüşler yaptım. E, bu konunun, bu konuyu eksik gördüğüm ödevlerde. Lütfen kanalınızı iyi genişletin ve çok miktarda gütaperka girdiğinden emin olun. Evet. Bakalım bir tane daha alacak mı? Evet, artık üç milimetreden daha fazla ilerlemediğini gördüm. Ee, kanal yeterince dolmuştur. Evet, meziobukkal kanalı doldurduk. Ee, yalnız diğer kanalları doldurmadan önce bu gütaperkamızı kesmeyi göstereceğim size. Daha önceki derslerde göstermediğimiz bir işlemdi. Bir e, topuçlu fulvar alıyoruz ve bunu ateşle e, kor olana kadar, kor kırmızısı olana kadar ısıtıyoruz. Evet, kor kırmızısı olduğunu görmek lazım. Tek seferde kesebilmek için bu gerekli. Eğer yeterince ısınmazsa e, fulvar ucunuz bu sefer gütaperkaları kanaldan sökerek dışarı çekme eğilimine girer. Kor kırmızısı olduğunu görmeniz lazım. Topucun, topuçlu fulvarın ucunun. Evet. Şimdi tek seferde Kesiyorum. Ve hala gütaperka e, fulvarımın ucu sıcakken kalan gütaperkayı kanal ağzının içerisine doğru vertikal yönde sıkıştırıyorum. Bir sıcak vertikal kondansasyon yöntemi. Evet. Şimdi bu işlemi diğer kanallarda da tekrar edeceğim. Evet arkadaşlar, her üç kanalı da doldurduk. Gütaperkaları kestik ve kanal ağızlarından e, köke doğru, kanal içerisine doğru vertikal kondansasyon, sıcak vertikal kondansasyon ile e, sıcak aletimizle kondanse ettik. E, bundan böylelikle her üç kanalı da doldurmuş olduk. Sizin yapacağınız işlem bu noktada e, dişin hem mezyalinden hem de ayrıca distalinden birer fotoğraf çekerek e, tüm kanalları doldurduğunuzu gösteren en az iki fotoğraf çekerek ödev yükleme işini tamamlamanızdır.